İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdiki konumuz sabit sıfır polinom, bir de polinomların eşitliği konusu. Önce temel kavramları şöyle bir hatırlayalım. Eğer bir polinomda arkadaşlar genelde en sonda yer alan terim hariç diğer terimlerin katsayısı sıfırsa biz böyle polinomlara sabit polinom diyoruz. Daha doğrusu arkadaşlar kısaca px eşittir 7, qx eşittir 10 gibi polinomlara biz ne diyoruz? Sabit polinom diyoruz. Sabit polinom derecesi her zaman sıfırdır. Niye sıfır arkadaşlar? Örneğin px eşittir 7'yi ele alacak olursak biz bu polinomu şöyle yazabiliriz. Eşittir 7 çarpı x üzeri 0 şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bu polinom derecesi ne oldu? 0 oldu. Eğer bir polinomda bütün terimlerin katsayısı sıfırsa, şuradaki sabit de dahil, biz böyle polinomlara sıfır polinomu diyoruz. Sıfır polinomun derecesi belli değil. Niye belli değil arkadaşlar? Bunu şöyle bir izah etmeye çalışayım. Px eşittir 0 bir sıfır polinomu. Biz bu polinomu arkadaşlar bir sürü şekilde ifade edebiliriz. Örneğin 0 çarpı x üzeri 0 şeklinde de ifade edebiliriz. 0 çarpı x üzeri 1 de 0 çarpı x üzeri atıyorum 7. Gördüğünüz gibi bunların hepsi de 0 olduğu için ben bu polinomun derecesine 0 mı diyeceğim, 1 mi diyeceğim, 7 mi diyeceğim? Dolayısıyla ortada bir netlik olmadığı için sıfır polinomun derecesi belirsizdir. İki polinomda eğer aynı dereceli terimlerinin katsayıları birbirine eşitse biz bu polinomlara eşit polinom diyoruz. Hemen basit bir örnek verelim arkadaşlar. Px eşittir 2x kare artı 7. Bir başka polinom yazalım. Qx eşittir x küp artı 7. Bunlar eşit mi arkadaşlar? Eşit değil. Niye? Sabitler eşit ama burada 2x kare var ama burada yok. Ya da burada x küp var ancak px'te olmadığı için px ile qx birbirine eşit değil. Eşit olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ya şurası 2x'in karesi olacak ya da burası x küpken şuranın x küp olması gerekiyor. Şimdi bu söylediklerimizi arkadaşlar örneklerle iyice pekiştireceğiz. Verilen polinom sabit bir polinom olduğuna göre a ile b'nin çarpımı kaçtır diyor. Sabit polinomlarda en sonda yer alan terim hariç hepsi de 0 olmalı. Yani x küpün katsayısı da 0 olmalı. X karenin katsayısı da 0 olmalı. A artı 3 0 ise a nedir? Eksi 3'tür. B eksi 1 0 ise b nedir? 1'dir. Bizden bu ikisinin çarpımı isteniyor. İkisinin çarpımı nedir? Eksi 3'tür. İkinci soruda verilen polinom bir sıfır polinomuymuş. Öyleyse arkadaşlar bütün katsayılar nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla bunların hepsini sıfır eşitlediğimizde a eşittir 4 olur. B eşittir eksi 2 olur. C ne olur? 1 olur. Bunların hepsinin toplamı kaçtır diyor. Hepsinin toplamı nedir? 3'tür.
3'teyiz. Verilen polinom sabit polinommuş. P5'in değerini bulacağız. Sabit polinomsa x karenin katsayısı da 0 olmalı. X'in katsayısı da 0 olmalı. A eksi 1 0 ise A 1'dir. 2b eksi 6 0 ise B nedir? 3'tür. Şimdi getirelim bu bulmuş olduğumuz değerleri şurada yazalım. Böylece Px polinomunun nasıl bir sabit polinom olduğunu bulmuş olalım. 3 artı 1 nedir? 4'tür. Px 4 ise artık x'in yerine kaç gelirse gelsin sonuç nedir? 4'tür. P5 sorulduğuna göre P5 nedir? 4'tür. 4'teyiz. Yalnız burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Px polinomu sabit polinommuş. Px neye eşitmiş? N artı 3 eşitmiş. Buna göre bir de şu verilmiş. Derecesi 2n eksi 4'müş. Pn kaçtır diyor. Sabit polinomun derecesi neydi arkadaşlar? Her zaman sıfırdı. Yani gizli bir tane sıfır vardı sabit polinomlarda. Dolayısıyla 2n eksi 4 ne olmalı? 0 olmalı. 2n eşittir 4 olur. N eşittir 2. Şimdi n gördüğümüz yere getirelim 2'yi yazalım. Bu durumda px polinomu ne olacak? Px eşittir 2 artı 3'ten 5 olacak. Dolayısıyla Pn dediği ne aslında? P2. P2 de nedir? 5'tir. Beşinci soru bir hayli farklı önceki sorulardan arkadaşlar. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu polinom sabit polinomsa x'in üssü belli olmadığı için burası ne olabilir arkadaşlar? Birinci durum 0 olabilir. Yani n-3'ün 0 olma durumu var. N eşittir 3'tür buradan. Dolayısıyla bir px polinomunu bulalım. Bakalım nasıl bir sabit polinommuş. N gördüğümüz yere 3 yazarsak 2 çarpı 3 6. Burada artı 4 var. 10 çarpı x üzeri 0 olmak zorunda zaten. N eksi 3'e 0 demiştik. Artı 1 eksi 3. Bir düzenleme yapalım. Şurası zaten 1 olduğu için 10. Şurası eksi 2. Px eşittir 8. Gördüğünüz gibi n eşittir 3 olduğunda şöyle bir sabit polinom bulduk. Birinci durum bu. İkinci durum ne olabilir arkadaşlar? X'in katsayısı şurası 0 olabilir. Çünkü buradaki n'e göre x'in katsayısı 0 olma durumu vardı sabit polinomda. 2n artı 4 eşittir 0 ise bakalım n değerine göre nasıl bir polinom karşımıza çıkacak. N eşittir nedir buradan? Eksi 2'dir. Her yere burada eksi 2 yazalım. N gördüğümüz yere sabit polinom çıkacak mı karşımıza? Px eşittir. Zaten burayı sıfırlamıştık. 0 çarpı x üzeri eksi 5 artı 1 eksi eksi 2. Şurası sıfırlanıyor. Şurası nedir arkadaşlar? Artıdan dolayı artı 3 olur. Gördüğünüz gibi px polinomu sabit bir polinom oldu. Öyleyse n'in aldığı değerlerden bir tanesi de nedir? Eksi 2'dir. N'nin alabileceği değerlerin toplamı sorulduğu için bulmuş olduğumuz bu iki değeri ne yapacağız? Toplayacağız. Cevap nedir? 1'dir. Gördüğünüz gibi oldukça dikkat isteyen bir soru.
Şimdi de iki polinomun eşitliği ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Px ve Qx polinomlar birbirine eşit olduğuna göre diyor, şu değer kaçtır diyor. Px ile Qx birbirine eşitse aynı dereceli terimlerin katsayıları eşittir. Dolayısıyla Qx ile x karenin katsayısı 1 olduğu için a artı 1 nedir? 1'dir. Qx'te x'in katsayısı 4 olduğu için Px'te x'in katsayısı olan 3 eksi b ne olmalı? 4 olmalı. En son sabitler de eşit olmalı. Yani c ne olmalı? Eksi 5 olmalı. Bütün değerleri şurada bir bulalım. A kaç olur şuradan? 0. B eksi 1. C zaten eksi 5'ti. Şimdi bizden istenen A artı B bölü C değerini bulabiliriz. A 0'dı. B eksi 1'di. C eksi 5 olduğu için sonuç nedir? 1 bölü 5'tir. 7. soruyu da iki polinomun eşitliğini kullanarak çözeceğiz arkadaşlar. Önce şöyle dağılma özelliğini bir uygulayalım. X çarpı 3x, 3x'in karesi. X çarpı artı 5, artı 5x. Eksi 2 çarpı 3x, eksi 6x. Eksi 2 çarpı artı 5, eksi 10 eşittir. Sağ tarafa bir aynen yazalım arkadaşlar. Sol tarafta şöyle bir düzenleme yapalım. 3x kareyi aynen aldık. Şu ikisinin sonucu ne olur? Benzer terimler bunlar. Dolayısıyla ikisinin toplamı eksi x'tir. Eksi 10 eşittir. Ax kare artı bx artı c. Bu iki polinom birbirine eşit olduğuna göre 3x kare ax kare eşit olmalı. Bu nedenle a 3'tür. Bx eksi x eşit olmalı. B eksi 1'dir. Eksi 10 da artı c eşit olmalı. C eşittir eksi 10. Üçünün çarpımı da ne olacak? 3 çarpı eksi 1 çarpı eksi 10 eşittir artı 30. 8. soruda px eksi 1 polinomu ile qx polinomu birbirine eşitmiş. Buna göre ABC'nin toplamını bulacağız. Önce neyi bulmamız gerekiyor? Bize px verilmiş. Karşımızda px eksi 1 var. Öyleyse şu polinomu kullanarak px eksi 1'i bulacağız. Px eksi 1 polinomu eşittir. X gördüğümüz her yere px'te x eksi 1 yazmalıyız. X eksi 1'in karesi artı 5 çarpı x eksi 1 eksi 7. Şurayı a eksi b'nin karesinden açarsak x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 2x artı 1'in karesi 1. 5'i dağıtalım. Artı 5x eksi 5 eksi 7.
Px eksi 1 polinomunun en son hali x kare, benzer terimleri toplamalıyız. Eksi 2x artı 5x artı 3x. Artı 1 eksi 12 nedir? Eksi 11'dir. Px eksi 1 ile qx eşitti. Qx polinomu şurada. İsterseniz bir eşitliği yazalım. Eşitliği yazdım arkadaşlar. Şimdi bunların eşit olabilmesi için sağ tarafta x kare olduğuna göre burası da x kare olmalı. Dolayısıyla a kaçtır? 1'dir. 3 tane x olduğuna göre sağ tarafta şurada da 3 tane x olmalı. Yani şurası 3 olmalı. 2b artı 1 3 ise b kaçtır? 1'dir. C nedir zaten? Eksi 11'dir. Üçünün toplamı isteniyordu. A artı B artı C nedir? 1 artı 1 2, 2 eksi 11 eksi 9'dur. 9. soru önemli bir soru tipi arkadaşlar. Hemen hemen her kaynakta bu tarz sorular karşınıza çıkar zaten. P'ye bağlı iki tane polinomun toplamı birinci dereceli bir polinommuş. Öyleyse Px polinomu ax artı b şeklindedir. Şimdi bunu kullanarak px artı 1 polinomunu ve px artı 2 polinomunu bulup toplayacağız. Px buysa arkadaşlar px artı 1 polinomunu bulmak için sağ tarafta x yerine x artı 1 yazmamız gerekiyor. Yazarsak px artı 1 polinomu ne olur? Şurada a'yı dağıtalım. Ax artı a artı b olur. Benzer şekilde px artı 2 polinomunu bulmak için bu kez x'in yerine ne yazacağız sağ tarafta? Parantezin içerisine x artı 2 geldiği için x artı 2 yazacağız. Eşittir. A'yı dağıtırsak ax artı 2a artı b. İkisi toplandığına göre arkadaşlar bu ikisinin sonucunu sağ tarafta toplayalım. Toplarsak 2ax artı 3a artı 2b. Bu ikisinin toplamı neye eşit? 6x artı 7 eşit. İki polinomun eşitliğinden 2ax 6x'e eşit olacağı için 2a eşittir 6'dan a nedir? 3'tür. Şurası ne eşit olmalı? 7 eşit olmalı. A 3 bulmuştuk. Öyleyse 3 çarpı 3'ten 9 artı 2b eşittir 7. Şuranın ne olması gerekiyor? Eksi 2 olması lazım. 2b eksi 2 ise b nedir? Eksi 1'dir. Biz neyi arıyorduk arkadaşlar? Px polinomunu arıyorduk. Px polinomuna ax artı b demiştik. A'yı 3, b'yi eksi 1 bulduk. Bulmuş olduğumuz bu değerleri yerine yazarsak px polinomu eşittir 3x eksi 1 olur.
10. soru önemli bir soru tipi arkadaşlar. Çünkü ilerleyen sınıflarda buradaki bilgileri kullanacağız, sorularla karşılaşacaksınız. Öyleyse bu soruyu biraz önemsememiz gerekiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Sağ tarafta toplama işlemi var. Sol tarafta bir rasyonel ifade var. Paydaları eşitlememiz lazım. Burayı x artı 2 ile sağ tarafı x eksi 2 ile genişleteceğiz. Paydalar x kare eksi 4 olduğu için ayrıca paydaları yazmayacağız arkadaşlar. Yani şöyle yapacağız. 5x artı 6 eşittir a çarpı a'yı ne ile çarpacağız? X artı 2 ile çarpacağız. Artı b'yi ne ile çarpacağız? X eksi 2 ile çarpacağız. Paydalar almadık arkadaşlar. Çünkü şunların çarpımı ne olacak? X kare eksi 4 olacak. Sol tarafta da var zaten. Bunları ayrıca almaya gerek yok. Sadece payları eşitledik. Şuradaki işlemi devam ettirelim. A'yı ve B'yi dağıtacağız. Daha sonra sağ taraf 5x artı 6 eşit olduğu için A'yı B'yi bu eşitliği kullanarak bulacağız. Eşittir diyorum. AX artı 2A artı B'yi dağıtıyoruz. Bx eksi 2B. AX ile BX'in toplamı nedir? A artı B çarpı X'tir. Diğer şunları sağ tarafa alalım. 2A eksi 2B. Sol taraf zaten 5x artı 6 idi. A artı B ne eşittir arkadaşlar? 5 eşittir. Çünkü x'li terim her ikisi de. Öyleyse A artı B eşittir 5'i şuraya bir yazalım. 2A eksi 2B de 6 eşit olacak. 2A eksi 2B eşittir 6. Burayı sadeleştirebiliriz. Ne ile? 2 ile. Öyleyse A eksi B eşittir 3. Hepsini 2'ye bölmüş olduk. Şimdi getirelim bu bulduğumuz denklemi ilk bulduğumuz denklemin altına yazalım. 6 6 topladığımızda B'ler gidecek. 2A eşittir 8, A eşittir 4'tür. A eşittir 4'ü herhangi birisinde yerine yazdığımızda, bakın şurada yazalım. B kaçtır? 1'dir. Gerçi A artı B soruluyordu. Bulmuştuk ama bazen A ve B nedir diye de sorulabiliyor. Bu nedenle bu çözümü böyle devam ettirmenin bir sakıncası yok. Öyleyse A artı B nedir arkadaşlar? 5'tir. Bu dersimizde son sorudayız arkadaşlar. X artı 2 ile birinci dereceli bir polinomla px çarpıldığında üçüncü dereceli bir polinom bulunmuş. Öyleyse px polinomu ikinci dereceli bir polinomdur. Yani şöyle bir polinomdur. Ax kare artı bx artı c şeklindedir. X artı 2 ile bunun çarpımını ne eşitleyeceğiz? Sağ taraftaki bu polinomu eşitleyeceğiz. Öyleyse x artı 2 ile ax kare artı bx artı c'yi çarpıp ne eşitleyeceğiz? Şu polinomu eşitleyeceğiz.
Bunun için biraz sabırlı bir işlem yapacağız. X'i tek tek sağ taraftaki 3 terimli ifadeyle çarpacağız. X çarpı ax kare ax küp, x çarpı bx artı bx kare, x çarpı c artı cx. Şimdi de 2'yi dağıtacağız. Artı 2ax kare, 2 çarpı bx, 2 tane bx, 2 çarpı c, 2c. Benzer terimleri toplayalım. X küplü terim başka olmadığı için ax küpü aynen alalım. X kare 2 tane olduğu için bunları x kare parantezinde bir araya getirmemiz gerekiyor. B artı 2a x kare. X'li terimleri de bir araya getirelim. C artı 2b x, en son 2c sabiti var. Bu ne eşit arkadaşlar? Sağ taraftaki şu polinom eşit. Öyleyse onu da getirip şöyle yazalım buraya. 2x küp eksi x kare eksi 9x artı 2. İkisi birbirine eşit olduğu için sağda ya da solda yazmanın bir farkı yok arkadaşlar. Ax küp eşittir 2x küp olacağı için a'nın değerini hemen bulmuş olduk. A nedir? 2'dir. Aynı şekilde şuradan c'yi de hemen bulabiliriz. 2c eşittir c nedir? 1'dir. B'yi şuradan ya da şuradan bulabiliriz arkadaşlar. İsterseniz şuradan bulalım. Fark etmez. B artı 2a neye eşit olacak? X karenin katsayısı sol tarafta eksi 1 olduğu için eksi 1 eşit. A'yı 2 olarak bulmuştuk. Şurada yerine yazarsak B artı 2 çarpı 2 4 eşittir eksi 1. B buradan nedir arkadaşlar? Eksi 5'tir. Gerçekten bulmuş olduğunuz şu B ve C değerlerini şurada yazarsanız 1 eksi 10 ne olur? Eksi 9 olur. Dolayısıyla bulmuş olduğumuz değerler kesinlikle doğrudur. Şimdi Px polinomunu yazabiliriz. Px'e ax kare artı bx artı c demiştik. A, B, C'yi bulduk. Eşittir. A2 idi. 2x kare. B eksi 5'ti. Eksi 5x. C de artı 1'di. Dolayısıyla sorunun cevabı hangi şık arkadaşlar? D şıkkı. Böylece arkadaşlar sabit polinom, sıfır polinom ve polinomların eşitliğini işlemiş olduk örneklerle. Bir sonraki dersimizde polinomlarda 4 işlem konusunu işleyeceğiz. Toplama, çıkarma ve çarpma. Daha sonra da bölme konusunu işleyeceğiz ki bölme konusu biliyorsunuz polinomlar konusunun en önemli konusu. Dolayısıyla 4 işlem konusu içerisinde polinomlarda bölmeyi ayrı işlememiz gerekiyor bu nedenle. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.